Arkadaşlar, bugün 212 videomuza hoş geldiniz. Zafer.
Haber be uçağımı.
Burayı yerleştirelim. Çünkü kombircin çiğ köfte ayran yanında şal. Bir tane daha girdim bak gel. Zafer! At uçağı. Evet arkadaşlar, bakın. Oo. Bak. Arabik, İtali. Oo. Bu kadar ne gibi? Ne yaptın? Uçakla oynarız değil mi Zafer?
Tabii.
Mekatemiz gitti. Uçak.
Çikolata ayran yanında şalgan, memleketim çikolata ayran.
Arkadaşlar.
Çikolata ayran.
Sen oradan at. Sen oradan at. Oradan.
At oradan.
Abi oradan.
Bankadan
Az bir de. Ha buradan bak.
Ya buradan bak.
Dur.
Arkadaşlar gözükmüyorum.
Arkadaşlar beni görüyorsunuz.
Arkadaşlar gözükmüyordum. De şişko Aras geliyor arkadaşlar.
Bu gitti bir uğrayla var.
Sen gel şişkosun oğlum.
İşe bak.
Oh be. Bay bay.